Merhaba arkadaşlar, ben Albay. Kanalıma hoş geldiniz demek istiyorum öncelikle. Telegram üzerinden çeşitli görevler yaparak veya oyunlar oynayarak eforsuz ve maliyetsiz bir şekilde para kazanmanızı sağlayacak projeleri düzenli bir şekilde sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Her zaman söylediğim gibi takip ettiğimiz projeler hakkındaki en doğru ve güvenilir bilgileri kanalımdaki videolardan bulabilirsiniz. Bu sıralar iş yoğunluğum sebebiyle çok fazla video paylaşamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Fakat bugün işlerime ara verdim ve listeleme öncesi biraz Pixelverse hakkında konuşmak istiyorum. Evet, Telegram botu launch edildiğinden beri düzenli bir şekilde puan topladığımız Pixelverse projesi iki gün önce ani bir şekilde pixfi token launch'ını duyurdu. Hatta kendileri bile duyurmadılar. Bybit borsasının resmi Twitter hesabından paylaşılan bir tweet aracılığıyla öğrendik bu haberi. Açıkçası hepimiz için son derece sürpriz bir duyuru oldu bu. Yani bu haber neden ilk olarak kendi duyuru kanallarından paylaşılmadı ve niçin bu kadar aceleye getirildi? Bunlar anlam veremediğim sorular. Bu topluluk bu günlük komboları aylardır sizin token'ınızı satın almak için yapmıyor. Yapacağınız airdrop için yapıyor. Airdrop'la ilgili bir tane bile açıklama yapmadan böyle ani bir şekilde token launch duyurulmasına gerçekten anlam veremiyorum. Açıkçası bu token launch bana göre biraz amatörce oluyor. Fakat ekibin profesyonel kişilerden oluştuğunu bildiğim için belki bildikleri başka şeyler vardır diyerek bu durumu daha fazla sorgulamak istemiyorum. Bu arada çok fazla soru geliyor. Madem ki Pixelverse ton entegrasyonu yapacak, neden token ton blockchain üzerinde değil de Ethereum'da çıkıyor diye. Arkadaşlar, muhtemelen aldıkları yatırımlar için yapılan sözleşmelerde token'ın Ethereum ağında çıkacağı maddesi olduğu için blockchain'i değiştiremiyorlardır. Olsun, bu çok da büyük bir problem değil. Gelelim bir diğer büyük probleme. Ben dahil birçok kullanıcı şu an Telegram botuna ve dashboard'a girişlerde büyük sorun yaşıyoruz. Proje ekibi de bu sorunların yoğunluktan kaynaklandığını ve ekibin bunu çözmeye çalıştığını söylediği bir açıklama yaptı. Ani bir şekilde yapılan bu token launch'unun böyle bir yoğunluk yaratacağını öngörerek yaşanan problemlere karşı neden daha önce önlem alınmadığını gerçekten yine anlayamıyorum. Yani şöyle söyleyeyim, eğer bu söylediklerim yapılsaydı projenin bu kadar büyümesinin tek sebebi olan topluluk üyeleri hiçbir şekilde mağdur olmamış olurlardı. İnsanlar şu an listeleme heyecanıyla cüzdan bağlamak için bu uygulamalara giriş yapmaya çalışıyorlar. Fakat tırnak içinde yoğunluk sebebiyle bunu gerçekleştiremiyorlar. Bu da Pixelverse projesi için verdiğim diğer bir büyük eksi. Fakat bu konuyla ilgili siz arkadaşlarıma sakin olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü şu an sadece token launch gerçekleşiyor. Airdrop yapılmadan önce bu işlemleri yapabilmemiz için yeterince vaktimiz olacağını düşünüyorum. Discord kanalında da ekip token launch öncesinde airdropla ilgili bir duyuru yapacaklarını açıkladılar. Kaldı iki buçuk saat. Hadi artık duyuruyu bekliyoruz. Peki madem pixfi token launch'u bugün, gelin bir de token utility'lerine göz atalım. Pixfi token'ın birden fazla kullanım alanı olacak arkadaşlar. Oyun içinde satın alımlarda kullanılacak bir e, burning mekanizması olacak. Yani toplam arzı yavaş yavaş azalacak. Bunun dışında sahip olduğumuz botları geliştirmek ve onlara bir takım itemlar alabilmek için kullanabileceğiz. Ve botlarımızı çiftleştirmek için kullanabileceğiz bu token'ı. Arena savaşlarında Pixfi token karşılığında botlarımızı savaştırabileceğiz vesaire vesaire. Peki şu an dashboard'da bu kadar fazla bug varken, adam akıllı botlarımızı besleyemiyorken bu özellikleri bize sunup bizden bu token'ı satın almamız nasıl bekleniyor anlayamıyorum. Yani biraz bekleseydiniz, şu oyunu biraz geliştirseydiniz, en azından dashboard'daki bug'ları temizleseydiniz ve token launch'unu öyle duyursaydınız daha iyi olmaz mıydı? Pixelverse ekibine soruyorum. Evet, gelelim bir diğer habere. Pixelverse projesi Pixelchain adında bir Layer iki çıkaracaklarını duyurdu. Yani bazı kişilerin yayınladıkları videolara biraz göz gezdirdim ve bunu aşırı büyük ve inanılmaz bir haber şeklinde lanse ettiklerini gördüm. Ben açıkçası bu duruma çok fazla anlam veremedim. Çünkü olmayan bir probleme çözüm yaratılıyor gibi bir durum var şu an. Yani Layer ikiler yüksek gaz ücretleri ve işlem yoğunluğu olan blockchain'lerde işlem yapan kullanıcılara daha hızlı ve daha düşük ücretli işlem yapabilecekleri bir alternatif olarak ortaya çıkarlar. Ton blockchain üzerinde yapılan işlemler zaten son derece hızlı ve işlem ücretleri de gayet ucuz. Tamam, Pixelchain adında bir Layer iki çıkarılıyor. Bu kötü bir şey değil tabii ki de. Ton ağına tabii ki de katkı sağlayacak. Fakat bu öyle inanılmaz büyük bir haber değil. Ben Pixelchain çıkıyor diye gidip Pixfi token satın almam. Evet, Pixfi token'ın hangi borsalarda listeleneceğini de belirtip videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Pixfi token bugün Türkiye saatiyle on beş sıfır sıfır yani öğleden sonra üçte Bybit, Gate nokta i o, M X C ve Bitget borsalarında listelenecek. Satın almak isterseniz bu borsalarda K Y C'li hesaplarınızın olması gerektiğini zaten biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, Pixelverse projesi son günlerdeki karmaşası sebebiyle benim için sınıfta kalmaya çok yakın. Umarım ki iyi bir airdrop yaparlar ve bu büyük topluluğu asla mağdur etmezler. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer kafanızda soru işareti varsa lütfen yorum olarak benimle paylaşın. Eğer ki bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen like tuşuna basarak beni destekleyin. Bunun gibi paylaştığım videolardan anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup beni Twitter üzerinden takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.